Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün size orijinal yayınlarından tam da ÖSYM'lik çok güzel bir fonksiyon sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bir fonksiyonun artan ya da azalan olduğunu nasıl anlardık? Şimdi bir fx fonksiyonu düşünelim. Reel sayılardan reel sayılar olsun ve arkadaşlar x bir virgül x iki elemandır R olmak şartıyla eğer x bir x ikiden küçükken fx bir de fx ikiden küçük olursa arkadaşlar bu fonksiyon artan fonksiyondur. Eğer fx bir tam tersi fx ikiden büyük olursa arkadaşlar bu fonksiyon azalan fonksiyondur. Şimdi ben bu bilgileri bildikten sonra bu soruyu rahatlıkla yorumlayabilirim. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu artan bir fonksiyon ve g fonksiyonu azalan fonksiyondur. Her x reel sayısı için m ve n birer reel sayı olmak üzere fx küçüktür fx eksi m ve gx eksi m büyüktür gx'tir. Buna göre ifadelerden hangisi her zaman doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi burada m ve n'yi bir incelemek lazım arkadaşlar. Çünkü bakın fx fonksiyonu artan fonksiyonsa arkadaşlar bir kere x eksi n'in x'ten büyük olması gerekiyor. E, x eksi n'in x'ten büyük olabilmesi için arkadaşlar n'in negatif bir sayı olması lazım. Niye negatif olması lazım? Şimdi arkadaşlar x yerine bir sayı koyalım. Diyelim ki iki dedik, tamam mı? Bir tarafta da iki eksi m var. Şimdi iki eksi n'in ikiden büyük olması için n'in negatif bir sayı olması lazım ki mesela eksi bir gibi. Eksi ile eksi yan yana gelince artı olsun. Burası üç olmuş olsun. Ve arkadaşlar x eksi n x'ten büyük olmuş olsun. O zaman kesin olarak bildiğim bir şey varsa n'in negatif bir sayı olduğu. Şimdi gx de azalan bir fonksiyonmuş arkadaşlar. O zaman x eksi m'in x'ten küçük olması gerekiyor. Bakın azalan olduğu zaman tersi oluyordu. Yani x eksi m'in x'ten küçük olması gerekiyordu. Yine aynı mantıkla arkadaşlar. Diyelim ki x gördüğünüz yere iki yazdınız. iki eksi m ve iki. Şimdi iki eksi m'in ikiden küçük olabilmesi için m'in arkadaşlar pozitif bir değer olması lazım. Yani m büyüktür sıfır olmuş oldu. Şimdi kesin olarak bildiğim bunlar. Şimdi bunlara göre şıkları yorumlayabilirim. Şimdi n negatif, m pozitif. Bunları çarparsanız ne elde edersiniz? Negatif bir sayı elde edersiniz. Peki arkadaşlar pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkarırsanız ne elde edersiniz? Pozitif bir sayı elde edersiniz. Şimdi buradan ne anladım? M eksi n'in m çarpı n'den büyük olduğunu anladım. E, m eksi n m çarpı n'den büyükse f fonksiyonu da artan bir fonksiyonsa o zaman f m eksi n'in fn eksi m'den büyük olması gerekir. O yüzden arkadaşlar bir yanlış olmuş oldu. Şimdi ikinciyi yorumlayacağım. Yine arkadaşlar fark ettiyseniz m eksi n pozitif bir değerdir. M eksi iki m bu da pozitif bir değerdir arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle düşünün şimdi. Yani m ve n'ye birer sayı sallayalım. M iki olmuş olsun. N de eksi iki olmuş olsun. Şimdi bunları getirip burada yerine yazarsanız daha rahat görebilirsiniz. M gördüğüm yere iki yazdım şimdi bakın. iki eksi eksi ikiden dört elde ettim. Burada arkadaşlar m gördüğüm yere iki, n gördüğüm yere de eksi iki yazarsam iki artı dörtten altı elde etmiş oldum. Bakın arkadaşlar fark ettiyseniz m eksi n M eksi iki n'den daha küçük bir sayı olmuş oldu. E zaten g fonksiyonu azalan bir fonksiyon olduğundan arkadaşlar içlerinin de tam tersi olması gerekiyordu. O zaman bu ifadem kesinlikle doğru olmuş oldu. Üçüncüye geçiyorum. Bileşke fonksiyonu bir hatırlayın arkadaşlar. F bileşke G N demek f içerisinde G N demektir. Küçükmüş f içerisinde G M'den. Şimdi o zaman benim G N ile G M'i bir yorumlamam gerekecek. Şöyle düşünelim. Acaba G N mi daha büyüktür? G M mi daha büyüktür? Bakın arkadaşlar, N nasıl bir sayıydı? Negatif bir sayıydı. M de pozitif bir sayıydı. Yani N küçüktür M olmuş oldu. E, G azalan bir fonksiyondu. O zaman N M'den küçükse G N'in de G M'den büyük olması gerekiyor. Yani şuradaki G N'in G M'den büyük olduğunu biliyorum arkadaşlar. Fx fonksiyonu da artan bir fonksiyondu. G N de G M'den büyükse arkadaşlar F G N'in F G M'den büyük olması gerekiyor. Ama küçüktür demiş. O zaman bu da gitti. Doğru cevabım yalnız iki olmuş oldu. Arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği tarzda yorum sorusudur. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.